<clears throat> Evet. Isı iletim yolları çocuklar. Isı iletim yolları üç tanedir. İletim, konveksiyon, ışıma. Bu konveksiyonun diğer adı taşıma. Çocuklar, iletim e, sadece katılarda gerçekleşir. Katılarda. Sadece. Sadece katılarda gerçekleşir. Bu da ne demektir çocuklar? Onu söyleyeyim. Gerçi sıvı ve gazlarda da az da olsa bir iletim oluşuyor ama özellikle sıvılarda az da olsa bir iletim oluyor ama e, çocuklar biz bunu e, sadece katılarda gerçekleşiyor diye bilmemiz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Bunu nereden anlıyoruz? Şöyle anlıyoruz. Mesela diyelim ki bir demir çubuğu elinizde tuttuğunuz zaman, tamam mı çocuklar? Ee, ve bir taraftan da diyelim ki aynı buradaki gibi bir ısı kaynağına e, tabi tuttuğunuz zaman bu demir parçasını çocuklar, e, eliniz hemen ısınmaz ya da yanmaz diyeyim çocuklar. E, ama bir süre sonra bakarsınız şuradaki ısı kaynağı çocuklar buradaki ısı enerjisini diğer uçlara ne yapmış? İletivermiş. Bunu nasıl yapıyor? Tanecikler birbirine yakın olduğu için, aldıkları enerjiler de onların titreşimini artırdığı için o ona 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 enerjiyi aktarıyor. Enerji bir uçtan diğer uça aktarıldığı gibi çocuklar iletilmiş oluyor diyoruz. Umarım anlaşmışızdır sevgili dostlar. Yani iletim dediğimiz şey budur. Ee, şimdi bunu mesela bir örnek daha vereyim size çocuklar. Kuşların kışın, <laughs> kış aylarında böyle tavukların falan kabardığını görürsünüz. Bu kabarmanın sebebi şudur. Kanatlarıyla vücutlarının arasını havayla doldururlar. Çocuklar, bu hava da e, dışarıdaki soğuk havayı vücudun içerisine doğru girmesini engeller ya da vücudun ısı kaybetmesini engeller. Niye? Çünkü havanın ısı iletimi yoktur çocuklar. Çok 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 zayıftır. Bunun için mesela evlerinizde ne, evlerin yapımında ne kullanılır? Tuğla kullanılır. Çocuklar, tuğla. Tuğlaların içine bir boşluktur. Onun için ısı yalıtımı yapar. Aynı zamanda camlar çift cam yapılır. Çift camların e, içindeki hava alınır. Hem ses yalıtımı hem ısı yalıtımı sağlanmış olur. Tabii ki de e, maddelerin ısı iletimi ayırt edici özelliktir. Bak bunu da bir kenara yazın. Maddelerin ısı iletim katsayısı, ısı iletimi ayırt edici özelliktir. Mesela bunu nereden anlıyoruz çocuklar? Şuradan anlıyoruz.
Diyelim ki mesela bir e, kışın çocuklar dışarıda dolaşırken bir demir parçasına elinizi vurursunuz. Bir de işte atıyorum taş parçasına ya da işte bir tahta parçasına elinizi dokundurduğunuz zaman ortamın sıcaklığı aynı olmasına rağmen hepsini farklı farklı hissedersiniz. Çünkü hepsinin ısı iletim katsayısı farklıdır. <clears throat> Bu yüzden çocuklar buna çok dikkat edelim. Mesela saunaya girdiğiniz zaman tahta kısımların sıcaklığını farklı, e, atıyorum demir kısımları, metal kısımları sıcaklığını farklı algılarsınız. Şu an bile etrafınızdaki cisimlerin sıcaklıklarının hemen hemen aynı olmasına rağmen dokunduğunuz zaman hepsinin sıcaklıklarını farklı algılamanız bu ısı iletiminden kaynaklanmaktadır diyoruz. Umarım bu kadar açıklayıcı, açıkladık, e, açıklayıcı olmuştur. Konveksiyon. Bu konveksiyon e, sadece çocuklar sıvı ve gazlarda gerçekleşir. E, sıvı ve gazlarda öz kütle farkından dolayı orada ısı iletimle iletilmiyor ya, yani tanecikler birbirlerine e, enerji aktarmıyorlar ya. Burada ne oluyor çocuklar? Burada şu oluyor. Bakın burada biz ocakta e, çaydan, çayın içerisindeki o suyu, çaydanlığın içerisindeki suyu ısıttığımız zaman alttan çocuklar e, o iletim yoluyla enerji iletemiyor diğerlerine. Yani üsttekilere iletemiyor. Ne oluyor burada? Bizim o e, kaynağa yakın yerlerdekiler ısındığı için çocuklar onların sıcaklığı arttığı için öz kütleleri azalıyor. Hatırlayın, sıcaklıkla öz kütle nasıl orantılıydı? Ters orantılıydı çocuklar. Yani sıcaklık arttıkça öz kütle azalıyordu. Ee, burada öz kütle azaldığı için sıvı yukarı doğru çıkacaktır. Yukarıdaki soğuk su öz kütlesi daha büyük olduğu için aşağı doğru inecektir ve böylece yer değiştirerek çocuklar konveksiyon yaparak, taşıma yaparak e, bütün çaydanlığın içerisindeki sıvı e, ne yapmış oldu çocuklar? Isınmış oldu. Bakın burada da sıcak hava genleşerek yukarı çıkar. Soğuk hava ise öz kütlesi daha büyük olduğu için aşağı iner ve böylelikle çocuklar e, ne yapmış olur? E, bütün e, o kısımlar e, aynı sıcaklığa gelmeye başlar. E, çocuklar dengeye geldiğinde zaten her yerin aynı sıcaklıkta olmak zorunluluğu vardır. Denge sıcaklığı, termodinamik denge dediğimiz şey çocuklar. Biraz sonra bunlara biraz daha döneceğiz. Şimdi son olarak ışıma diyoruz. Çocuklar ısı ışıma yoluyla transferi. O da şudur çocuklar.
Ee, şimdi çocuklar hepimiz sıfır Kelvin, işte eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece, eksi dört yüz elli dokuz nokta dört Fahrenheit mi? Tam hatırlamıyorum ee, değerini. Yani işlem yapmam lazım ki çıksın. Şimdi e, çocuklar sıfır Kelvin diye genelde karşımıza o çıkar. Sıfır Kelvin'in üzerindeki her şey çocuklar etrafına ışıma yapar. Yani enerji yayar. Tamam mı? Sıcaklığı olan, yani sıfır Kelvin üzerindeki herkes etrafını ışık yayar. Bu ışıkları biz göremeyiz. Gözümüz görmez. Görebildiklerimiz de var, göremediklerimiz de var çocuklar. Şimdi <clears throat> bunlar, bu enerji çocuklar, foton denilen, foton denilen enerji paketçikleri şeklinde yayılır. Yani bu ışın çocuklar, şunu söyleyeyim, yani şunu söyleyeyim, şu, mesela en iyi ışımayı yapan kim? Güneş, yıldızlar çocuklar. Ee, bu arada ışıma ortama ihtiyacı yoktur. Bakın uzaydan geliyor değil mi? Güneşten gelen ışınlar dünyaya uzaydan geliyor. Yani boşluğu delip geçiyor. Boşluktan buraya geliyorlar. Yani ışıma olayını çocuklar en iyi güneş ve yıldızlar yapar. Onun haricinde tüm sıcak cisimler aynı zamanda ışıma yaparlar. Bizim yaptığımız ışımayı göz görmez. Göz, gözün çünkü görme sınırlarının dışında. Ee, ve biz hepimiz sıcak olan bütün herkes kızılötesi ışınlar yayar. Kızılötesi. Kızıl ötesi. Kızıl ötesi. Ve buna termal ışıma denir. Çocuklar termal ışıma, kızılötesi ışınlar termal ışıma denir. Hatta biz havalanlarında işte bazı böyle toplumsal yerlere girdiğimiz zaman özellikle şu günlerde bazı kameralar var ve bizi çekiyorlar ve biz o kameralarda aslında <clears throat> sıcaklığımıza bakıyorlar. E işte sıcaklığı fazla olan da bir sıkıntı olabilir diye eskiden domuz gribi bilmem neyi kontrol ederlerdi. Şimdi Covid bilmem neyi kontrol ediyorlar. Yani çocuklar termal kameralarla biz ancak oradaki ışığı ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz sevgili dostlar. Evet, e, o halde e, şunu söyleyeyim. Mesela bir kaloriferi düşünün. Tamam mı çocuklar? Bir kaloriferi düşünün. E, mesela kaloriferlerin içinde ne vardır? Su vardır. Sıcak su vardır. O sıcak su e, temas ettiği için demire e, çocuklar iletim yoluyla ne yapıyor? Isıyı iletiyor. O kalorifer ne yapıyor? Etrafına çocuklar o enerjiyi, foton denilen enerji paketçiklerini böyle serpiştiriyor.
Bu e, enerji paketçikleri de çocuklar ortamı, o bölgeyi ısıttığı için e, çocuklar oradaki öz kütle, havanın öz kütlesi azalıyor. Azalan öz kütlesi, azalan hava yukarı çıkıyor. Yukarıdaki soğuk hava ne yapıyor? Aşağı doğru iniyor sevgili dostlar. Bakın, hatta biz bu enerjiyi şöyle bile söyleyebilirim size. Böyle sobaya yakın, e, böyle sobanın böyle gürül gürül yandığı yerlerde ya da kaloriferlerde bazen böyle küçük tüylü parçacıkların titreştiğini görürsünüz. İşte bu çocuklar oradaki termal ışının bir göstergesidir sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır. Bu arada şunu da unutmayın. Çocuklar, koyu renkli cisimler ışıma yoluyla gelen ışığı, ışığı iyi soğururlar. Koyu renk. Tamam mı çocuklar? Koyu renkli cisimler çocuklar hem iyi soğururlar ışığı hem de iyi yayarlar. Tamam mı? Neymiş? Tekrar söylüyorum. Koyu renkteki cisimler e, ışıma yoluyla gelen ışığı iyi soğururlar. Aynı zamanda iyi ışıma yaparlar. Bunu bu bir yere mutlaka not olarak yazınız çocuklar. Mesela e, bir örnek vereyim size çocuklar. Kutup ayıları. Kutup ayılarının rengi eğer siyah olsaydı çocuklar e, belki de yaşayamazdı. Sebebi de şu. Ya hocam işte ama rengi beyaz gelen ışınları yansıtıyor, işte vücuduna girmiyor diyebilirsiniz. Doğrudur. Ama ve lakin e, biliyorsunuz orada <laughs> altı ay falan böyle e, geceler oluyor. Güneş pek olmuyor. Onun için orada da eğer vücudu siyah olsaydı iyi ışıma yapacaktı etrafına ve fazladan enerji kaybedecekti. Enerji ihtiyacı olduğu zamanlarda çocuklar ne olacaktı? Belki de ölüp gidecekti. Ha, beyaz olmasının yanında hani o da ne yapıyor? Işınları yansıtıyor, vücuduna gelmiyor diyebilirsiniz ama o Allah onu da e, düşünmüş. Yani tüylerinin fiber optik özelliği var çocuklar. Gelen ışınlar e, kaçamıyor. Yani hemen o tüye çarptığı anda pıt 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 içeri doğru aynalar gibi böyle sanki aynalara çarpıp böyle içeri doğrumuş gibi e, gidiyormuş gibi oluyor sevgili dostlar. Yani bunlar da önemliydi diyebiliriz. Evet. Peki şimdi bu soruyu e, cevaplayacak olan var mı sevgili dostlar? Soğuk havalarda arabanın e, plastik kısmına ve metal ka, e, kapısına ayrı ayrı dokunduğunda metal kapının daha soğuk algılanması hangisiyle ilgilidir?
İletim mi?
Efendim?
İletim mi hocam?
İletim doğru. Aynen iletim. İletim. Peki su dolu bir kaba gıda boyası damlatılıp kap alttan ısıtıldığında kabın alt bölgesindeki su molekülleri kabın üst bölgesine doğru hareket etmesi. Bu ne? Evet gençler, bu nedir? Deminden beri anlatıyorum. Alo.
Konveksiyon hocam.
Konveksiyon. Peki. Konveksiyon. Zaten şık çıktı ortaya. Diğerini de sormayayım bari. İt, e, itfaiyecilerin kıyafetlerinin parlak ve yansıtıcı malzemelerden yapılması çocuklar yine ışımayla alakalıdır. Onun için A seçeneği doğrudur diyoruz sevgili dostlar. Evet. Şimdi gelelim buraya. Çocuklar. Şimdi aşağıdaki bazı olaylar, benim bu olaylar sırasında ısının yayılma biçimini işaretleyiniz. Güneşten gelen ısının gelmesi. Güneşten ışıma yoluyla ısı gelir. Çocuklar onu söyleyebilir. Kaloriferin odayı ısıtması. Çocuklar aslında burada bana sorarsanız iletim, taşıma, ışıma hepsi de var. Ee, şeyde herhalde iletim, taşıma diyor. Aslında ben olsam asıl e, kaloriferin odayı ısıtması. Hani kaloriferin ısınmasını sormadığı için iletimi çıkarıyorum orada. Hani niye çıkarttığımı anlayın. Hani su, su var ya kaloriferin içerisinde, o ona dokunduğu için iletimle ona, ona ısıyı aktarıyor. Ama burada soruda ne diyor? Kaloriferin odayı ısıtması. Ben olsam burada e, kesinlikle çocuklar hem taşıma hem ışımayı işaretlerdim. Niye? Çünkü kalorifer etrafına foton denilen o enerji paketçiklerini yayıyor ışıma yoluyla. Bizim o görmediğimiz şekilde ışınları. O ortamdaki hava ısınıyor, öz kütlesi küçülüyor, yukarı çıkıyor, yukarıdaki soğuk hava aşağı iniyor. Onun için kesinlikle taşıma var, ışıma da var. Hatta bana sorarsanız e, çocuklar su kalorifere dokunduğu için, ona ısı verdiği için iletim yoluyla ısı var. Ama kaloriferin odayı ısıtması dediği için ben bu ikisini alıyorum. Ocağa konulan çaydanlıktaki suyun ısınması. Çocuklar ocağa konulmuş ya, önce dokunuyor. Ne, ne sağlıyor? İletim sağlıyor. İletim, iletim. Ee, sonra o suyun ısınması da çocuklar kesinlikle e, konveksiyon yoluyla olacaktır. Niye? O alttaki e, sıvı tanecikleri iletim yoluyla ısındı. E, ondan sonra ne olacak çocuklar? İletim bir uçtan diğer uca gidemiyordu. Ne yapacak? Isınan suyun öz kütlesi küçülecek ve yukarı doğru çıkacak. Yukarıdaki soğuk su aşağı inecek. Onun için bu taşıma vardır. Burada ışıma olayı yoktur.
Isıtan yemek içindeki metal kaşığın ısınması sadece iletim diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, aynen bu şekilde e, olaya bakabiliriz. Evet, şimdi bu da çok çok önemli çocuklar. Çok çok önemli. Burada bir formül yazacağım çocuklar. Ee, ya hocam formül var mı müfredatta? Yoktur. Ee, ama müfredatta demiş ki, mesela şöyle demiş, ben bir kere yazayım. Isı iletim hızı. Tamam mı çocuklar? Isı iletim hızı. Başlığımız bu. Delta Q bölü delta T. Tamam mı çocuklar? Burada delta Q ısı değişimi, delta T zamandaki değişim. Ama bunun komplesine çocuklar, komplesine biz ısı iletim hızı diyoruz. Isı iletim hızı. Tamam mı? Bu ısı iletim hızı eşittir eksi K A delta T bölü delta X. Ama mutlak değer içerisinde. Nedenini de söyleyeceğim çocuklar. Ya burası hiç negatif çıkmıyor. Yani hep pozitif çıkıyor. Onu söyleyeceğim. Şimdi bu K nedir? A nedir? Delta T nedir? Delta X nedir? Bunlara bak. MEB'in kitabında yazmış. Demiş ki çocuklar, ısı iletim hızı maddenin cinsine bağlıdır. İşte bu maddenin cinsini belirten bu sabit sayı K ısı iletim katsayısıdır. Çocuklar, buna bağlıdır diyor. Doğru orantılıdır. Tamam mı? Sonra diyor ki bu ısı iletim hızı şu yüzey alanına bağlıdır diyor. Onunla doğru orantılıdır diyor. Bakın, yani formülü ezberlemek zorunda değilsiniz. Ben size söyleyeyim mi? Nasıl istiyorsanız paşa gönlünüz nasıl biliyorsa öyle. Ama ben formülsüz bu aklımda kalmaz. Ne yalan ee, çocuklar, delta T çocuklar sıcaklık değişimi. Ee, gerçi formülsüz de aklımda kalır. Ee, onu şimdi düşündüm de yani mantıklı. Cinsiyle doğru orantılı. Ee, yüzey alanı ne kadar fazlaysa o kadar daha hızlı ısıyı iletir. Tabii ki sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa çocuklar e, o kadar daha hızlı olur. Şu kalınlık çocuklar ne kadar fazla olursa o kadar az olur. E, bunları yazıyorum tekrar. Bu ısı iletim katsayısı, ısı iletim katsayısı ayırt edici özelliktir. Ayırt edici özelliktir. Yani madde miktarına bağlı değildir demek istiyor. Yüzey alanı Sıcaklık değişimi ve kalınlık. Bakın delta X şurada D dediği şey çocuklar. Delta X D dediği şey kalınlık e, çocuklar. Şimdi niye hocam şu mutlak değer içerisinde yazdım? Burası hep pozitif geliyor. Sebebini söylüyorum. Hatta size bir soruyla söyleyeceğim. Soruyorum. Ee, ısı iletimi sıcaktan soğuğa doğru mudur, soğuktan sıcağa doğru mudur? Isı iletimi. Sıcaktan soğuğa doğru mudur, soğuktan sıcağa doğru mudur? Lan niye sesiniz çıkmıyor bugün ya? Benim canımı sıkmayın. Alo. Evet. Isı iletimi sıcaktan soğuğa doğru mudur? Sıcak cisimden soğuk cisme doğru mudur? Soğuk cisimden sıcak cisme doğru mudur?
Sıcaktan soğuya.
Sıcaktan soğuğa.
Sıcaktan soğuğa. Çok şükür ya Rabbi. Evet. Teşekkür ederim en azından. Evet. Neyse. O zaman biz şey yapalım ya. Vallahi yani ben e, çocuklar şunu söyleyeyim. E, diğer sınıf, bu sınıfta daha çok cevap veriliyor falan diye ben kaydı bu sınıfa aldırtmıştım. Ben o zaman bir diğer sınıfa aldırtayım kaydı. Çünkü orada şu anda daha iyiler yani. Kusura bakmayın. Evet. Çocuklar. Evet, bunlara bağlı. Niye bu pozitif çıkıyor? Çok da önemli değildi aslında. Bu kadar zamanımızı yemesine de gerek yoktu ama. Çocuklar, son eksi ilk. T son eksi T ilk. Şimdi ilk hep sıcaktan soğuğa gittiği için küçükten büyük çıkarıyoruz. Burası hep eksi geliyor. Eksi ile eksi çarpımı zaten artı geliyor. Onu söylemeye çalıştım. Neyse. Yani e, çocuklar uzun lafın kısası ısı iletim hızı maddenin cinsiyle bağlıdır. Isı iletim katsayısı kimin büyükse onun daha iyidir, hızlıdır. Şu yüzey alanı ne kadar büyükse onun daha hızlıdır. Sıcaklık farkı ne kadar büyükse onun daha hızlıdır. Kalınlık ne kadar büyükse onun daha azdır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Geçiyorum. Evet, bunlar bakın tek tek yazmış. Bu arada çocuklar, Tabii ki biz yine fizik bilimi, yani bütün bilimler, biyoloji, kimya, matematik, fizik hepsi çok kıymetli. Astronomisidir, bilmem nesidir, uzayıdır, şudur, sudur, busudur çocuklar. Şimdi bakın evlerimizde rahat rahat böyle sıcak sıcak yaşayabilmemiz için de bu ilimleri bilmemiz gerekir. Çünkü enerji kayıplarını en aza indirmemiz için yalıtım sağlamamız gerekir. Yalıtım için çocuklar işte silikon gibi, cam yünü gibi, çocuklar strafor gibi mesela malzemeler kullanıyoruz. Bakın burada yazıyor. Isı yalıtımında plastik köpük, cam yünü, katran, silikon vesaire vesaire. Çocuklar kullanılır. Bunların ısı iletim katsayıları düşüktür, çok küçüktür. Tamam çocuklar ki ısı yalıtımı olsun. Bakın biz bunları tespit ederiz ve binalarımızda kullanırız ki enerji kayıplarımız en aza insin. Evet. Peki sevgili dostlar. İşte yine az önce şeylerin, <laughs> duvarların boşluklu yapılmasının sebebi yine ısı iletiminin boşluk tarafından olmaması. E, pencerelerin yine çift e, çift pencere, yani aralarının boşluklu olması kesinlikle yalıtımla alakalıdır sevgili dostlar. Gelelim e, sera etkisine. Sera etkisi. Evet. Şimdi sera ne demek çocuklar? Sera etkisi ne demek? Bir kere bizim şu anda dünyamız için önemli olaylardan bir tanesidir. Önemli tehlikelerden bir tanesidir. E, sera etkisi ne demek sera etkisi çocuklar? Şimdi bizler insanoğlu e, zaten bizim atmosferimizin içerisinde bir sürü gazlar var çocuklar. Nedir? İşte oksijen gazı var, azot gazı var, az miktarda olsa e, karbondioksit gazı var, bilmem ne var, var var. E, şimdi e, çocuklar biz ne yapıyoruz? İşte kullandığımız parfümlerle işte sıkıyoruz böyle fıs fıs fıslar böyle uzaya dağılıyor. Ee, onlardan daha çok mesela araba egzozlarından çıkan gazlar. Onun haricinde fabrikalardan çıkan gazlar ne yapıyor çocuklar? Gökyüzüne yükseliyor ve oradaki havanın yoğunluğunu ne yapmış oluyor? Gaz anlamında artırmış oluyor. Güneşten gelen o foton denilen enerji paketçikleri, çocuklar ışın dediğimiz ışıma yoluyla gelen o enerji paketçikleri çocuklar ne yapıyor? Bu tanecikler tarafından tutuluyor. Mesela uzay niye soğuk? Çünkü uzayda tutulacak bir, yani ışığı tutacak bir madde yok. Boşluk olduğu için uzay eksi iki yüz yetmiş ikilerde çocuklar. Onun için sıfır Kelvin'e yakın neredeyse. Yani çocuklar. Onun için e, bir ortamın ısınması için oraya madde olması gerekir, tutulması gerekir ışığın, fotonları.
Şimdi ne oluyor gelen fotonlar? Tutuluyor bu tanecikler tarafından. Tutulduğu gibi o bölgenin sıcaklığını ne yapmış oluyorlar çocuklar? Artırmış oluyorlar. Sıcaklık artınca da çocuklar o bölgenin iklimi değişiyor. Hatta ve hatta söyleyeyim size çölleşmeye varıncaya kadar çocuklar iklimler değişebiliyor. Mesela şöyle bir şey okumuştum çocuklar çok uzun zaman önce. Mesela diyelim ki güneşin yüzeyi atıyorum altı bin derece. Tamam mı çocuklar? Ee, dışı yedi bin derece. Bak dışı daha büyük. Tabii merkezi milyonlarca on beş milyon derece de çocuklar. Şimdi niye burası böyle? Çünkü o etrafta oluşan gazlar gelen enerjiyi devamlı tuttuğu için, tuttuğu için çocuklar etrafının daha sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu unutmayın. Sera etkisi dediğimiz şey bu. Hatta bu sera etkisiyle şu anda buzullar erimekte. Bazı ülkelerin belki de bu buzulların erimesiyle eğer gerçekten çok ciddi bir erime olursa bazı ülkelerin Hollanda gibi bu suların altında kalacağını size söyleyebilirim sevgili dostlar. İnşallah bunların hiçbiri olmaz. Peki. Şimdi ne diyor bu? Yukarıdakilerden, yukarıdakilerden hangileri küresel ısınmaya karşı alınacak önlemler arasındadır? Atıkları geri, geri dönüşümle tekrar kullanmak. Evet çocuklar, yani <laughs> biz doğayı kirlettiğimiz müddetçe çocuklar e, küresel ısınmaya e, engelleyemeyiz. Yani bunu söyleyeyim ben size. Bunu yapmalıyız bence. Tasarruflu elektrikli ev eşyaları kullanmak. Yani çocuklar enerji ne kadar az kullanırsak, ne kadar e, verimli kullanırsak çocuklar e, bu kadar iyidir. Yine küresel ısınmaya bence alınacak önlemlerden birisidir. Tabii ki de yeşil alanların sayısını artırmak ve toplu taşıma araçlarını kullanmak. E, düşünsenize, şimdi bir otobüste elli kişi yolculuk yapıyorsa elli tane arabanın çalıştığını düşün. Bir araba yerine elli tane arabanın çalıştığını düşün. Bu sefer de o çıkan egzoz dumanları bilmem ne falan filan bunlar iyice havayı kirletecektir. Küresel ısınmaya açıkçası çanak tutacaktır. Ben olsam buna E şıkkı derdim çocuklar diyor. Evet. Bakalım. Burada az önce anlattıklarımdan yola çıkarak sizce hangisi yalıtım malzemesi olarak kullanılabilir bunlardan? Hangisi?
Strafor.
Strafor. Çünkü straforun iletkenlik katsayısı bakın çok çok küçük. Teşekkür ederim canım benim. Bakalım ne var? Hissedilen sıcaklık. İkinci ders buradan devam ediyoruz. Hadi öpüyoruz.